Ahmet bak hele.
Kimdir o? Hayrola Cemşir?
Ha. Hayır, hayır. Güllü Adana'ya geri dönmüş.
Ee?
Orhan'la. Mutlusu'yla nikahlanmış.
Ne? Ne diyorsun sen Cemşir?
Ne edeceğiz şimdi Ahmet? Hı?
Ben ne bileyim.
Ben dayanamayacağım Ahmet. Ben çiftliğe gideceğim.
Gidip ne yapacaksın? Nasıl inandıracaksın Güllü'ye kendini ha?
Ya bu sefer dinleyecek beni. Dinleyecek Güllü.
Bugün olanlar için çok müteessirim Serap. Seher adına senden çok özür dilerim.
Özür dilemene lüzum yok. Seher gayet nazikti. Sadece gelmesine şaşırdım o kadar.
Seni ne kadar rahatsız ettiğini biliyorum. Ama emin ol, bundan sonra böyle bir şeye izin vermeyeceğim.
Dediğim gibi gerçekten önemli değil. Unutalım gitsin.
Hanımım, babanız geldi. İlla sizi görmek istiyor. Tutamadım.
Allah Allah. Ne istiyor Allah aşkına? Deli midir nedir?
Bir sarhoş adamla başa çıkamıyor musunuz Yasin Ağa? Kovun gitsin.
Beyim, hanımınızın babası ne de olsa ona sormadan bir şey yapmak istemedim.
Hala neyi soracaksın Yasin Ağa? Bu kaçıncı vukuatı? Derhal jandarmayı arayın.
Yok yok, aramayın. Sarhoşmuş, bağırır çağırır gider.
Ben şimdi gösteririm ona sarhoşluğu.
Hayır Serap. O adamla muhatap olmanı istemiyorum. Ne duruyorsun Yasin Ağa? Dediğimi yap.
Gelmeyin lan! Gelmeyin! Güllü! Güllü! Dışarı çık! Dışarı çık! Bu sefer beni dinleyeceksin! Yakarım kendimi! Çık Güllü!
Cemşir, dur, ne yapıyorsun?
Bu sefer beni dinleyecek! Yoksa yakarım kendimi!
Cemşir dur! Delirdin mi sen Cemşir? Bırak o bidonu!
Ah! Çekilin! Yoksa yakarım kendimi!
Delirdi mi bu adam?
Allahsız, kitapsız Güllü!
Yakacakmış kendini. Ben şimdi gösteririm ona.
Sen burada kal. Ben hallederim.
Senin o nikah kıydığın adam var ya! Allahsızın, kitapsızın kendisi! Bütün kötülükleri o yaptı!
Yeter be! Defol git adam! Ateş ederim!
Etçe! Aç!
Ne duruyorsun? Et!
Cemşir! Beni zorlama! Defol git!
Ne yaparsan yap! Durduramazsın artık beni. Herkes senin ne yılan olduğunu öğrenecek.
Cemşir dur, dur Cemşir.
Güllü! Bu adam var ya, senin çocuğunu kaçırdı. Kemal'in anasını öldürdü. Bırakın lan! Bırakın! Duydun mu Güllü? Ha? Bırakın lan! Güllü! Bırakın! Beni bırakın lan!
Tutuklayın şu adamı!
Beni tutmayın lan! Asıl alın lan! Güllü!
Seni mahvedeceğim. Mahvedeceğim Orhan.
Akıl alır gibi değil. Ne yapmaya çalışıyor bu adam?
Vaziyet apaçık ortada Serap. Babanla Kemal işbirliği yapmış. Maksatları belli. Beni suçlamak. Senin gözünde beni suçlu duruma düşürmek. Hepsi bu.
Kemal'i hala yakalayamamışlar mı?
Maalesef. Jandarma komutanı Kemal'in Adana dışına çıktığını düşünüyor.
Kemal bulunmadan huzur bulmayacağım.
Bu yüzden huzursuz olmana gerek yok Serap. Kemal sana artık zarar veremeyecek.
Bundan nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Adana dışına kaçmış olabilir. Ama bir daha bu şehre dönemez. Döndüğü anda tutuklanır. İnan bana, bir daha karşımıza çıkmayacak Kemal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.